İyi ipucu.
Herkes gözlerini kapatsın. Ey seni aptal, girsene.
Ben senin dilini anlamıyorum. O yüzden sen benim dilimi dinle. Yani beni dinle. Herkes içeri girdi ama yürüyen el buraya gelirse ne yapacağız o zaman?
İşte bu yüzden takip edelim. İçeri gir.
<laughs>
Cino! Önce Koyal, şimdi de Cino. Sırada kim var peki? Ne kadar güçlü bir el ki Cino'yu da alıp götürdü. Bu iş gittikçe zorlaşıyor. Burada sıkışıp kaldım. Ne yapacağım ben?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.